Hasan.
Bana bak ama. Evet, bekle ama, tamam mı? Çağancığım, bana bak. Hangisiyle oyun oynarız anneciğim? Bunun adı ne?
Çok
Aferin sana. Çağancığım, hangisiyle başımızı yıkarız? Bana bak. Hangisiyle yıkanıyoruz biz?
Yıkayız.
Bunun adı ne anneciğim?
Savaş.
Aferin sana benim güzel paşam. Benim balım. Çağan, bana bunları sıralar mısın? Biz ne yapıyoruz? Burada ne yapıyoruz? Hadi bakalım. Evet. Evet. Aferin sana. Hadi şimdi söyle. Bana bak. Burada ne yapıyor çocuk?
Uyuyor.
Burada ne yapıyor?
Sofra yapıyor.
Burada.
Yemek yapıyor.
Aferin.
Evet diyor.
<clears throat> Hayır.
Okul değil.
Aferin benim oğluma ya. Benim oğlum çok akıllı ya. Benim oğlum bal. Çağancığım, bana kurbağa nerede yaşar gösterir misin?
Derede.
Derede. İnek nerede yaşar? İnek.
İnek.
Evet. Burada kim yaşar Çağan? Ben buradayım. Burada kim yaşar?
Köpek.
Evet. Bunun adı ne? Bunun adı ne?
Köpek.
Köpek nerede yaşar?
Köpek.
Aferin benim oğluma. Benim oğlum çok akıllı çocuk ya.